Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle arkadaşlar Call of Duty Mobile'de sekizinci sezonun videosunu çekeceğim. Yeni sezonumuz geldi arkadaşlar. Yeni sezonda gelen her şeyi göstermek istiyorum. Öncelikle şeyini göstereceğim. Neydi? Ee, kademe yolumuzu. Gördüğünüz gibi yeni karakterler ve yeni silahlar yine geldi. Bu arada tanka desen getirdiler. Harabe diye. Aa, ben bu arada Patrol'e girip hiç tankla oynamadım ya. Şöyle göstereyim. Yeni silah ve Reaper. Bu sanırsam kostüm arkadaşlar. Çünkü Reaper zaten bir robot. Bende olan bir karakter. on ikide açılıyormuş. Ben bunu arayacağım. Bir de şunu bir alalım abi biz. Evet. K N kırk dördümün deseni oldu ya. İyi. Tamam. Şimdi gidip hemen bu adamlarımızı bir alalım. Buraya alacağım. Zaten L K yirmi dört şeyden kalma. Sadece bunu al. Bir de silahını değiştirelim. Bir şey takmayacağım. Ama bir dakika, hemen bir şey oynamaya geçmeden önce bir şeye bakacağım. Daha demin gördüm teçhizatlarda, burası niye parladı? K N kırk dört, yo, araba kamuflajı. Ha, tankın şeyi bu. Zombi modu. Ha, oraya da geliyor. Tamam. Neyse. Şuraya girip takımlı ölüm maçı açacağım. Bu arada arkadaşlar sadece güncellemede bir de etkinlikler geldi. Etkinliklere ayrı bir video yapacağım uzun sürmesini. Ezici güç ve çok katlı bina. Bu arada ezici güç ben biliyordum geleceğini önceki sezondan. Ben aslında önceki sezon geleceğini düşün biliyordum. Ama bu sezon getirdiler. Bana fark etmez gerçi. Geldi geldi. <laughs> K N kırk dördü deneyeceğim. Tabii e, oyuna girebilirsek. Girdik. Takımlı ölüm maçı Crossfire. Abi niye hep takımlı ölüm maçında Crossfire çıkıyor? Bu arada diğerlerinin hepsine ayrı ayrı videolar yapacağım. Oo. Desen etrafı yakıyor arkadaşlar. Nasıl? Buna burası var mıymış lan? Böyle bir yer var mıydı? Bu arada ben burayı ilk defa gördüm. Neyse. Hı, bir tane daha var premium bilet alan. Yalnız bu silah hoş, çok, çok hoşuma gitti yani.
Ana lan buga girdi. Benim F P S'im niye düştü ki daha demin ya?
Targets in sight.
Helikopter savar K N kırk dörtten daha mı hızlı ateş ediyor? Ya tam öldürüyordum, bir de sniper'cı çıktı başıma ha. Bu arada yeni desen gelmesine K N kırk dördün bayağı sevindim. Çünkü şey desenim yoktu K N kırk dörde. Ama ayıp oluyor böyle.
Grenade out! Down, need backup.
Adam ortadan.
Sniper! Down.
Gıdım canı kaldı. Bu ne ya? Bir ölüyorum bir doğuyorum.
Frag!
Şuradaki aha. O helikopterli savar var ya, beni en az on kere öldürdü ha. Şuna bak ya.
Grenade out! Cover me, reloading.
Ha böyle şansın içine tüküre. Adam beni dört kere öldürmüş.
Changing mag!
Yani avcı şey sanırsam. Dedim ya, peş haritadan gördüm. Yalnız bir şey diyeceğim, bizim takım çok mu kötü ya? Ha bir de dört kişiymişiz. Yani işte zaten oyunda hayattaki şansım hep böyledir benim. Genellikle böyledir yani. Evet, kafamıza bir de bomba düştü.
Targets in sight!
Ulan kurşun kalmadı. Benim silahımı almış. Şu Reaper'ın kostümünü çok merak ediyorum bu arada. Onun kostümünü alacağım. Ama böyle olmaz ki. dört kişi zaten var orada. Ben hangisini öldüreyim ya? Şu helikopter savar var ya. En az beni on beşinci oldu sanırsam öldürmesi ama. Bayağı öldürdü ya.
Reloading, cover me.
Oh, bir de roket atıyorlar.
Ulan hıyar, o kadar adam öldürülür mü? Ulan oyun bitti, aldılar. Yalnız bir şey diyeceğim. Zaten takım dört kişi ve takımın iki kişi oynuyorduk neredeyse. Daha demin tabii en son baktığıma göre. Evet, en son bizim adam ölmüş. Ben de önünde ölmüş. O ben miydim? Evet, benimmiş. Adam on beş seviye mi? Oğlum on beş seviyeyle benim niye aynı map'teyim? Ya bu arada bu yeni silah geldi. H B R yeni kostüm geldi. Onları da bir göstereyim size. Ya bu sezondaki silahları ben hoşuma gitti. Görev yapmışız. Şunu alalım. Şöyle göstereyim. Burada H B R'ye ısır, ısrarcı diye bir desen getirdiler arkadaşlar H B R A üçe. Bunu almak istiyorsanız buradaki görevleri yapmanız lazım ama D R H'yi yirmi düşman öldürdü diyor ve D R H'yi bildiğiniz gibi şeyde ee, ellinci kademede. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Yine ne oldu lan? Ya bu işaret niye çıkıyor? Şu an hiçbir şey yapmadım ki orada. Eklentimi takacağım. Bir de şuraya bir şey geldi. O ne? Ha şey. Enkazcı. Yeni harita geldi arkadaşlar. Onların hepsini oynayacağım ama bu, şimdi e, onları diğer ayrı video yapmak istiyorum. Çünkü bu video için inceleyemem hepsini birden. K N kırk dört burada daha rahat oynayacağını düşünüyorum. Yalnız niye benim takımımda seksen seviyelik adamlar var ki? Ha bir tane de altmış altı varmış. Ayrımcılık yaptığımdan değil. Seviyem yüksek olduğundan da değil. Hayır abi, e, şey oluyor hani. Şimdi karşı takımlar daha yüksek seviye oluyor. Ondan sonra biz şey oluyor. Bu ne lan? Aa benim alevli desenim siyah falan oluyormuş lan. Bu arada bence şu an K N kırk dördün en güzel deseni bu. Efsanevi renk tayfası diye deseni vardı da renk tayfasından da güzel bence bu. Tabi bu sizin kararınıza bağlı.
Enemy in sight. Reloading!
Niye pompalıya dalıyorsun?
Reloading.
Bu arada karşı seviyede düşükler sanırsam.
Cover me. Changing mag!
üç kişi vardı. Üçünü de ben öldürdüm zaten.
Reloading, cover me! Contact with enemy! Changing mag! Cover me, reloading.
Oğlum kaç kişi var orada? Ne haber?
Enemy in sight!
Lan hiç canman bırakmadı lan. Oo, bu ne lan?
Changing mag.
Yalnız burası da ne bir barak alanmış ya. Herkes de buradan geliyor.
Reloading.
İlk defa öldüm ha. on kişi öldürdüm mü? Evet. Tam on kişi öldürmüşüm. Robotu çıkartmayacağım. Zaten robotu herkes biliyor. Onun ne gereği var?
Enemy contact. Hurt! Changing mag! Cover me! Changing mag, cover me. Reloading.
Ne yapıyorsun?
Reloading!
Şunu basarsam. Arkandan adam geliyor evladım.
Reloading, cover me!
Ya arkadanların. En son kili Payatot diye biri yapmış. Bu çok kolaydı. Sanırsam karşı takımın seviyeleri düşüktü ya. Ya da oyuna yeni başlamış kişilerdi herhalde. Bilmiyorum.
Evet, dikkatsizlik bana da çok oluyor. <laughs> Bakacağım. Bu arada bu ya da neyse. Birinciyim. Bir kere öldüm. Ben bu arada silahın deseni de bayağı hoşuma gitti yani. Çok cool. Bu arada bir tane daha adamımız on altı kişi öldürmüş. Karşı takım dediğim gibi düşük seviyeler bak. Bir tane yüz seviye var. Diğerleri yetmiş beş falan oluyor herhalde. O yetmiş beş seviye içinde değil mi? Burada yirmi şeylik var. Neyse arkadaşlar, umarım bir dakika ya. Bir şey daha bakacağım. Abi bunu yeni gördüm. H G kırka da vereceklerdi seni. Bu arada e, D R H ha burada veriyorlarmış. Ben yirmi birde verdiğini bilmiyordum. Ben sadece şeyde verdiğini biliyordum. ellide verdiğini biliyordum. Ona baktım da çünkü hani bunu diğer adamların da yapması için, hani diğer sezon sahipleri yapması için de yapacak. Bu arada M dörde de getirdiler bu deseni. Şurada olacak o da. Neyse. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.